TRT GAP Diyarbakır Radyosu sunar. Türkü Diyarı, Türkü Diyarı.
Ah tükendi laks ömrüm değil de sermayem bir ah kaldı.
Türkü Diyarı, Türkü Diyarı, Türkü Diyarı.
Sevgi hiçbir şey sunmaz. Sadece kendisini. Hiçbir şey kabul etmez. Kendinde olandan gayri. Sevgi sahip çıkmaz, sahiplenilmez de. Çünkü sevgi, sevgi için yeterlidir tümüyle. Sanmayın yön verebilirsiniz sevginin akışına. Çünkü sevgi yolunu kendi çizer, sizi değer bulduğunda. Sevgi bir şey istemez, tamamlanmaktan başka. Halil Cibran böyle sesleniyorken dizelerinden yeni bir türkü diyarında daha içimizden gelen sevgi selini sizlerle paylaşacağımız programımız başlıyor. Türkü Diyarı'nı bugün Şenay Sevim Cemiloğlu, Arzu Yortçu, Soner Emre ve Ayşegül Anık birlikte hazırladı. Teknik yönetmenimiz Ercan Yaşar ve sunumda ben Engin Ünsal, birlikteliğimize eşlik etmenizi umuyor ve iletişim numaralarımızı hatırlatmak istiyoruz.